İstanbul Boğaz Köprüsü. Dilekler tutulsun.
Karşıya geçiyorum Seyrantepe'ye.
Biz bir daha Justin'ı dinlemeyeceğiz. Yaptığı tavır çok kötü. Bize bir hay bile diyemiyor. Kahvaltımızı ettik birazdan. Beach'e iniyoruz. Konuşalım. Bana şantaj mı yapıyorsun? Birbirlerini seviyorlar. Görmüyor musun?
İşte bu yüzden ölüyorum, anlasana.
Beyaz tül, bembeyaz tül. Aa. Arabadayız. Yayına az kaldı. Yetişmeye çalışıyoruz. Berna. Herhalde. Hava çok sıcak. Antalya yanıyor. Berna.
Duymuyorum.
Ama tanrım süslü Şirin. Şirin baba nerede? Ama tanrım bilmiyorum Şirin'e. Gargamel. Bu sabah 8:15 uçağımda onu gördüm karşımda, dizliğimi hissettim.